Evet, merhabalar, bir kampanya haberi de Renault cephesinden. Megane Sedan Joy bir üç T C E D C yani otomatik vitesli Megane kampanyalı fiyatı iki yüz otuz bin dokuz yüz lira. Mayıs'ın son haftalarıyla beraber buradaki rakam oldukça çekici gözüküyor. bir üç turbo benzinli yüz kırk beygirlik motor ve yedi ileri ıslak kavramalı E D C şanzımanıyla motor şanzıman anlamında bu sınıfta sunulan en iyi paketlerden birine sahip Megane. Megane'ın fiyatı konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle benzinli otomatik vites ve yüzde elli Ö T V dilimi kilit bir nokta ki bu fiyatların açıkçası kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Zaten piyasada pek fazla yüzde elli Ö T V'de otomatik vitesli örnek kalmadı. C segmentinde geniş kullanışlı bir sedan arıyorsanız yerli üretim Megane Sedan bu kombinasyonla beraber oldukça mantıklı gözüküyor. Bu fiyat etiketiyle Megane sizce uygun mu? Siz bu aracı bu fiyat etiketiyle almayı düşünür müsünüz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.